Geçiriyorsun. Fitne ile fesatla geçiriyorsun. İşte insanoğlu aklını başına alsaydı, ilahi duyurulara kulak vererek yaşasaydı, şimdiye arşın kapılarında olurdu. Arş surlarının kenarında dolaşırdık. Ama şimdi başımızı bile çıkaramıyoruz. Yeryüzünün bir ev olarak düşünürseniz, gökyüzünü, o ayı, o güneşi bir bacası olarak düşünürseniz şu dünyanın, şu yeryüzünün, başımızı o bacadan bile çıkaramıyoruz daha biz. Nerede kaldı diğerleri? Bunun sebebi ne? Bunun sebebi isyan ve tuğyandır. Birbirinin kanına girmedir. Gözünü uzaya değil, onun bunun cebine, ırzına, namusuna dikmektir. İnsanoğlu hala bu şımarıklığın eseriyle yaşıyor. Hala hırsızlık yapmanın peşinde. Milletleri, kim o yahu? Senin kardeşin. Adem'in evladı değil mi onlar? Sarı olsan, siyah olsan ne çıkar? Ya Allah'ın kulları hala dalavere peşinde. Allah dalavere edenlere yol gösterir mi yahu? Allah zalimleri hidayete erdirir mi Allah'ın kulları? Onun için tavuk kümesinde yaşar gibi yaşayıp duruyor ve o kadar da cahil ki yaşa yaşa diyor. Ulan bitlerin pirelerin içindesin be hey mahluk. Sen yaşamın ne olduğunu bilmiyorsun. Bunun adına yaşam mı denir? İçtiğinde hayır yok. Zehirlemişsin, yediğin öyle karma karışık. Allah'ın saf olarak yarattığı şeylerin hepsini bozmuşsun. Bozmadığın bir şey kalmamış. O bozguncu. Bu bozgunun içinde yaşamayı ne güzel yaşıyoruz diyor. Sen güzeli bilmiyorsun ki. Ya güzeli görmemişsin. Köre ne getirirsen getir efendi. Önüne ne koyarsan koy. Kör. Ne bilsin, güzeli ne anlar kör. İşte insanoğlu gönül gözünü kapatmış, öküz misali, eşek misali kafasındaki göze güvenerek gördüm, görüyorum, görürsün diye fiil çekiyor. Gördüm, görüyorsun, görürsün, ha görürsün, bak gösteririm sana. Görürüz, görüşürüz inşallah. Nerede istiyorsun görüşmeyi? Ya sen söyle.
Yani müminleri tehdit edip duruyorlar. Kör, sen ne göreceksin ki? Görürsün diyorsun. Görüyorum diyorsun. Sen ne görürsün? Sen bakarsın ama görmezsin. Görseydin benim arkamda ilahi bir gücün varlığını bilir kaçardın. Körü körüne gelmişsin ve tosluyorsun ilahi gücün karşısında, kafanı gözünü yarıyorsun. Paramparça ediyorsun, aklın gitmiş, gönlün mahvolmuş, nefsine ram olmuş, şeytana kul olmuş. Evet efendim, aciziz Allah'ın kulları. Acizliğimizi bilelim, bilelim, düşünelim, taşınalım. Kur'an, din, diyanet bize bunu telkin ediyor. Kullarım, kullarım, hepiniz açsınız. Benden isteyin, doyurulmayı isteyin, sizi doyurayım. Hepiniz susuzsunuz. Biz susuz değiliz. Gavur böyle demek istiyor. Değiliz. Biz bol bol içiyoruz. Ya iç bakalım, ye bakalım. Bir gün ölüm ile gerçek aleme seni çekeceğiz. O zaman bakalım ben size soracağım. Susuz musunuz? Yoksa siz suya kanarak mı geldiniz? Aç mısınız yoksa tok musunuz? Ben o zaman size soracağım diyor Allah. Neden? Çünkü bilmiyor ki adam kömür yiyor, farkında değil, baklava çörek yiyorum ben diyor. Zıkkım yiyesi, sen ne yediğini bilmiyorsun. Senin gözlerin ayarı bozulmuş. Sen kömürü cevher gibi görüyorsun. O kurtları, kıvıl kıvıl kaynayan kurtları, kurtçukları baklava çörek böyle dilimleri zannediyorsun. İşte konum bundan ibaret, durum bundan ibaret Allah'ın kulları. Onların yediği hep aleyhlerinedir. Bu dünyada Yüce Allah'ın adını anmadan onun verdiği nimetleri yiyenler hep onlara domuz gibi olur yedikleri içtikleri. Hep bedenini mahveden şeylere dönüşür onların yedikleri. Gün be gün içinden kemiriliyor onlar. Ama bunun farkına varabilecek bir konumu yok, durumu yok.
Onların içtikleri zehir, kan, yedikleri Allah korusun en adi şeylerdir, en kötü şeylerdir. Onları bir görecek olsa yanına yanaşmaz. İşte o varlığın içi böylece o haram yediği şeyler, daha doğrusu Allah'ın kulları, haram yöne, haram yola gitti o adam. Haram yolun meyveleri de haramdır. Haram yolun suyu da haramdır. Havası da haramdır. Çünkü Allah'a yan bakarak yaşıyor. İmansız yaşıyor. Küfür içinde yaşıyor. Onlar gün be gün korkunç hallere dönüşürler. Onların ne kadar korkunç yaratık oldukları bir gün perdeler kalkınca ortaya çıkacak. Vay bize, yazık bize diyecekler. Biz ne olmuşuz böyle? Kendilerine bakacaklar, inanamayacaklar. Kendi kendinden kaçmaya çalışacak. İşlediği bütün günahlar yahmilûne evzârahum kâmileten yevmel kıyâme. Evet, onlar o günahları sırtlarına yüklenecekler. Dileyecek ki, ah şu korkunç, kokan bu varlıktan, bu nesneden bir uzak olabilsem. Yani bu'del meşrikayni der. İki meşrik kadar uzak olsa benden, doğu ile batı kadar. O peşinden sürüklediği şeyler. Ne onlar? Onları ancak işte bağırsaklarıdır, iç organlarıdır, dilidir şekliyle ifade etmişler. Hepsi dökülmüş vaziyette efendi. Kıçından çıkanlar, önünden akanlar, ağzından, burnundan, kulağından, gözünden akıyor beden, akıyor. Lime lime olmuş, höllüm gibi. Korkunç bir yaratık. Onların ah şunlar peşimi bıraksa diyor. Bunun yanında hani bazı delilerin arkasından teneke meneke bağlarlar biliyorsunuz. Bazı hayvanların arkasından böyle acayip giyimli, Tuhaf şeyler, böyle deliler vardır. Langır lungur giderler böyle. Çoluk çocuk da arkasına düşer. Maşallah, barekallah diye arkasından tempo tutarlar. O langır lungur ettikçe çocukların hoşuna gider. Ama aslında akıllılar için bir yüz karasıdır o. Her tarafı pislik. Pislemiş, her tarafından paçalarından akıyor. Üstü başı kokuyor. Saçlar başlar gitmiş. Rezil mi rezil? Allah'ın kulu, bu dünyadaki küçük basit bir tasvir bu. Bu yaratık nasıl böyle artık gözden